Bilindiği gibi ilimizde 6 yıldır siyanürle altın işletmeciliği faaliyeti sürmektedir. Tamamı Kanadalı şirkete ait olan bir şirket tarafından Kışladağ mevkiinde siyanür yöntemiyle altın işletmeciliği çalışması devam etmektedir. Cumartesiyi pazara bağlayan gece kısa süreli bir yağıştan sonra siyanürlü altın işletmeciliğinin yapıldığı linç alanında tamamlandığında 1 kilometreye 2 kilometre eninde 90 metre boyunda oluşacak bir siyanürlü dağın şu anda başlangıç kısmında yağan yağmur sonucu yağmurlardan dolayı çökmeler meydana gelmiştir. Bu konuyu duyumlamamız üzerine bugün sabahleyin Türk Mühendis Mimarlar Odaları Birliği Metalurji Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı, Metalurji Yüksek Mühendisi Sayın Tunçay Şulan Beyefendi ve Metalurji Mühendisleri Odası Kamu Sağlığı ve Ekoloji Komisyonu Başkanı Metalurji Yüksek Mühendisi Cemalettin Küçük Beyefendi ile birlikte saat 11'den itibaren şu ana kadar bölgede gözlem yaptık. Bu gözlemlerimizle ilgili uzman olan arkadaşlarımız sizlere bilgi verecektir. Bunun için bu basın açıklamasını düzenlemiş bulunuyoruz. Uşak kamuoyuna ve Türkiye kamuoyuna bilgilendirmek için buradayız efendim. Ben sözü beyefendiye bırakıyorum. Tunçay.
Teşekkür ederim başkanım. Yani Baro Başkanımızın da açıkladığı gibi biz yöreden, bölgeden değişik duyumlar ve davetler aldık. Özellikle yöre halkından. 2 gün önce yoğun yaşanan kısa dönemli, kısa süreli bir yağışın ardından siyanürlü altın işletmesinin liç dediğimiz liç işleminin yapıldığı kısma yakın bir bölgeden çökmelerin olduğu ve tedirginlik yarattığı şeklinde bir duyum aldık ve hızlı bir şekilde bölgeye geldik. Bu sabah itibariyle incelemelerimize başladık. Sayın Baro Başkanımız yanımızdaydı. Yöre halkından köylü arkadaşlarımız bizlerle beraberdi ve Kamu Sağlığı ve Ekoloji Komisyonu Başkanımız, odamızın Komisyon Başkanı Sayın Cemalettin Küçük arkadaşımızla beraber değişik incelemelerde bulunduk. Biz metalurji mühendisleri olarak siyanür altın işletmeciliği konusunda Türkiye'de ciddi taraf olan örgütlerden biriyiz. Ve bu konudaki görüşümüz de çok net bir şekilde Türkiye topraklarında siyanürlü altın işletmeciliğinin yapılmaması gerektiği şeklinde net bir görüşe sahibiz. Bu görüşümüzü yıllardır basına yaptığımız açıklamalarla, raporlarımızla, gerekçeleriyle beraber kamuoyuna aktardık, kamuoyuyla paylaştık. En büyük kaygımız Toplum sağlığının ve doğal dengenin görebileceği zararlar üstüne oluşan riskler konusunda idi. En son maalesef Kütahya bölgesinde yaşadığımız, geçen sene 2011 yılında yaşadığımız acı deneyim bu kaygılarımızın ne kadar haklı olduğunu bizlere göstermişti. Her ne kadar biz buna benzer şeylerin tekrarlanmaması yönünde bir talepte, temennide bulunsak da maalesef yaşanan pratik bu konuda, bu kaygılarımız konusunda ne kadar haklı olduğumuzu bizlere tekrar ve tekrar gösteriyor. Bugün itibariyle yaptığımız incelemelerde adı geçen SİYANİRLÜ ALTIN işletmesinde köylülerin aktardığı kaygılar doğrultusunda gözlemleri biz de paylaştık, yerinde inceledik. Kütahya kadar vahim olmamakla beraber göç izlerini tespit ettik. Tabii göçün boyutunun ne olduğu noktasında, olayın yaşandığı anda ne olduğu noktasında bir fikir yürütmemiz mümkün değil. Şirketin de orada değişik iş makinalarıyla bazı çalışmalar yaptığını gördüğümüz için olayın başlangıçtaki boyutunun ne olduğunu tahmin etme şansımız yok. Bunu görebilmenin yolu bölgede yapılabilecek değişik analizler artı umuyoruz ki yaşanmaz fakat gerek hayvanların gerek insanların içme suyuna eğer ki bir kirlenme veya bulaşma olmuşsa etkilenmeleri şeklinde kendisini önümüzdeki günlerde gösterebilir. Konunun teknik detaylarıyla ilgili Cemalettin arkadaşımızın söylemek istedikleri olabilir. Ben sözü ona vermek istiyorum. Daha sonra sorularınızı cevaplandırabilirim.
Şimdi yani genel olarak Sayın Oda Başkanımız konuyu toparladı arkadaşlar. Biliyorsunuz Eşme'deki olay ilk değil. 2006 Mayıs ayında burada deneme üretimine başlanmıştı. Bu deneme üretiminin hemen ardından 26, 27, 28 Haziran tarihlerinde Eşme ilçemizde 1500'e yakın insanın sağlık yitimine uğradığını hepiniz biliyorsunuz. O dönem basına yansımıştı. Bu konu hala gündemimizde devam etmektedir. Biz o dönemde hala bu iddiamızı sürdürüyoruz. Madenden altın işletmesine buharlaşan hidrojen siyanür gazının insanların yoğun olarak yaşamış olduğu yerlere meteorolojik koşullar nedeniyle gitmesinden kaynaklı olarak ani zehirlenmelere neden olmuştu. Ortaya çıkan hidrojen siyanür gazı doğada yayıldığında bu bölge arsenikli bölgedir. Bakın bu konuya çok dikkat çekiyoruz ve bu konuda bizi yanıltmaya çalışıyor, toplumu yanıltmaya çalışıyorlar. Bizim söylediklerimizi çarpıtıyorlar. Sözde bilim adamı diye insanlar çıkıyor, diyorlar ki siyanür arseniğe dönüşmez. Evet, siyanür arseniğe dönüşmez. Biz öyle söylemiyoruz. Biz diyoruz ki hidrojen siyanür buharlaşır. Doğada çok kararlı halde bulunan arsenik bileşiklerini, yani kayaçlarla Çözer. Çözünen arsenik bileşiklerinden arsenik hareketli hale gelir ve doğada besin zincirine, su aracılığıyla, hayvanlar aracılığıyla besin zincirine karışır. Arsenik dediğimiz madde zırnıktır arkadaşlar. Zırnık dediğimiz şey fare zehridir. Yani bugün piyasaya gittiğiniz zaman bir yerden, bir tarım ilaççısından bana fare zehri dediğiniz verin dediği zaman size yeşil bir buğday verir. Bu zırnıktır, fare zehridir, arseniklidir. İç kanamaya sebep olur. Ve arsenik insan vücudunda, içme sularında istenilmemesi gereken bir madde.